Merhabalar, yatırım ve finans hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün yine endeksi, piyasayı, borsalarımızı ve hisselerimizi incelemeye devam ediyoruz. Önemli haber akışlarımız var, önemli olaylarımız var. Hepsine tek tek bakacağız. Sizden ricam videoya geçmeden önce videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde başlayalım. Ben pazartesi günü şu yorumda bulunmuştum. Endeks ya salı günü ya çarşamba günü tepki yükselişi yapacaktı. Dediğimin bir tık üzeri çıktı. He, salı veya çarşamba günü değil. Hem salı hem çarşamba günü endekste tepki yükselişi geldi ve akıllardaki soru artık şu. Endeksteki düşüş bitti mi? Yükseliş başlıyor mu? Bu sorunun cevabını hızlı bir şekilde sizlerle konuşalım. Ardından daha önemli konularımıza geçeriz. Şimdi endeksimize baktığımızda burada sekiz bin yedi yüz on iki seviyesini gördü ve iki gündür süregelen yüzde iki nokta yedi hatta yüzde iki nokta sekizlik toplam bir artış oldu. Bir gün bir nokta sekiz, diğer gün yüzde bir civarında artışı piyasalarımız yaptı. Hala teknik pozitiflik gözükse bile şu anlık dokuz bin T L seviyesini görme ihtimali endeks tarafında söz konusu. Piyasalarımız dokuz bin T L seviyesi gözükebilir diyor ama hala ve hala net bir yükseliş başlamadı. dokuz bin T L seviyesini gördükten sonra tekrardan bir tepki düşüşü yapma ihtimali var. Sizin yapabileceğiniz şey bu düşük seviyeleri fırsat görüp özellikle memur gibi ayın on beşinde maaş alanlar, şu günlerde elinde ekstradan üç beş kuruşu bulunanlar yavaş yavaş belli hisselere ekleme yapılabilir. Bu arada bana destek vermek ve daha fazla iç-, video için katıl tarafına gelebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi endekste şu anlık bir dokuz bin yüz dokuz bin T L direnci söz konusu. Orayı kırarsa ve sonrasında pozitif haber akışlarıyla beraber artış devam edebilir. Ama ben asıl artışları Aralık ayında başlamasını, Ocak ve sonrasına devam etmesini öngörüyorum. Ekim ve Kasım aylarında öyle büyük bir borsa artışı beklentim yok. Dolar bazlı endeks tarafında da yine burada öncelikle iki yüz altmış üç iki yüz altmış dört dolar seviyelerinde belli dirençlerimiz söz konusu. Bu noktalara geldikten sonra belli düşüşleri yeme riski var. Ee, BIST beş yüz endeksi sıfır seksen sekiz yükseldi ki buradan anlayacağımız şey genel olarak BIST otuz kaynaklı bir yükselişti. Diyeceksin ki sen şimdi sen hep BIST otuz al diyorsun ama bugünlerde BIST otuz fazla yükseldi. Yan tahtalara geçelim. Hayır, bu cevap, bu sorunun cevabı kesinlikle hayır. Belli bir süre daha BIST otuzdan BIST elliden şaşmaya gerek yok. Borsanın sağlam şirketlerini toplamaya devam edelim. Çünkü hala politika faizimiz yüzde elli.
Diyelim ki Ocak'ta beş yüz baz puan oldu. Yani yüzde kırk beşe indi. Yüksek ihtimal iki yüz elli baz puan gelme riski de var. Yani dört yüz, e, yüzde kırk beş veya yüzde kırk yedi buçuk yine politika faizimiz olacak. Şubat'ta yine yüzde kırk iki buçuk, yüzde kırk beş civarında olacak. Mart'ta yine yüzde kırklarda olacak politika faizi. Öyle bir anda inecek bir şeyden bahsetmiyoruz şu an. Bir anda politika faizi inmeyeceği için hala yüzde yirmi ve üzerinde, hatta yüzde yirmi beş diyelim, yüzde yirmi beş ve üzeri politika faizlerinde bu piyasalarda hala alt tahtalara girmek için ben riskli olduğunu şahsım adına düşünüyorum. Hızlı bir şekilde kriptolara geleceğiz. Çok hızlı konuşacağım. Bitcoin tarafında arkadaşlar altmış yedi bin rekor seviyelerindeyiz. Yani belli bir süredir en azından bu seviyeleri Temmuz'dan beri görmemiştik. Şu anlık burada ve altmış sekiz bin seviyesi mevcut. Bu seviyeye gelip tepki düşüşü yeme ihtimali var. Bu seviyelerde birazcık kar alınabilir. Ee, özellikle Bitcoin'in artışını istiyorsanız ki yüksek ihtimal Amerikan başkanlık seçimlerinden sonra bir Bitcoin artışı gelecek. yetmiş üç bin yetmiş dört bin seviyesinin kırılması lazım. Ethereum da şu dönemlerde sıkıntılı seviyelerde, burada bir iki bin yedi yüz direnci var. Bu seviyelere gelmiş bulunmaktayız. Bu tarafta da aşırı sert bir artış beklemiyoruz. Yani muazzam bir artış yaptı. Yani burada iki bin üç yüz seviyelerinden geldi. Sol tarafı yine yüz kırk dolar seviyelerinden yüzde onluk bir artış yaptı. Bu da dirençte yüz elli dokuz yüz altmış dolar direnci var. E, belli bir düşüş yeme riski şu anlık kripto paralar için söz konusu. Aşırı sert artışlar beklemiyoruz. Dolar tarafında e, iki gündür süre gelen bir düşüş vardı. Bugün tekrardan yükseldik. Hatta gün içerisinde otuz dört yirmi dördü gördü. E, dolar şu an otuz dört on altı olsa bile bir hafta içerisinde yükseltmen kendini tekrardan otuz dört yirmi seviyelerine atacaktır. Ons altına baktığımızda sıfır otuz altılık bir yükselişle yani, e, rekor bölgelere gelmek üzere. En son böyle bir seviyeyi yirmi altı Eylül'de görmüştük ki sen rekordu. Yani rekorda diyebiliriz ons altın için. Şu anlık bir tepki düşüşü yeme riski var. Tekrardan iki bin altı yüz elli dolar seviyesine gelme riski olsa bile altın artması hiçbir şey fark ettirmez. Dediğim gibi sadece kısa vadede iki bin altı yüz elliyi görebilir. Orta uzun vadede artışına devam edecektir ki gram altın tarafında yine iki bin dokuz yüz on dört seviyesi gözükebilir. Bu ayın sonuna kadar iki bin dokuz yüz elli seviyesinin Kasım sonunda da üç bin üç bin yüz T L bantlarının görülme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Altın sertifikası tarafındaki artış devam ediyor. O ben ne demiştim? otuz iki seksen sekiz civarı burada direnç bölgesi. otuz iki yetmiş altı bölgeleri falan, bunlar dirençler. Bu bölgede kar satışı yapabilirsiniz. Ee, ne zaman ki altın daha sert artmaya başlar o zaman altın sertifikasına yüklenin ama şu an altın sertifikası pahalı bir araç. Gümüş tarafında gün içerisinde otuz iki nokta on altı gözüktü ki burası bizim direnç bölgemiz, satış bölgemiz. Şu an gümüşün alım bölgesi otuz bir otuz civarları olarak bize göz kırpıyor. Amerikan borsası tarafında düşüş geldi ki beklediğimiz bir şeydi. Bunu size söylemiştim, alım yapmayacağımı söylemiştim.
yirmi bin yüz seviyelerinde alım için on dokuz bin yedi yüz seviyeleri makul seviyeler. Bu bölgede alım yapmak mantıksız çünkü hemen direnç altındayız. Bu bölgede yapılacak alımlar bizi büyük riske sokar. Japon borsası bugün arkadaşlar e, pozitifti. Dün bayağı sert bir düşüş yaptı. Kisten saçmalık burada. Bizim piyasalarımız dünyadaki olayları, makro gelişmeleri değil, tahtacıları takip ediyor. Bunun sebebi aslında düşük bir piyasa değerine sahip bir e, borsamızın olması. Yani dünyadaki çoğu şirket bizden sadece tüm borsamızdan altı yüz şirketimizden daha değerli, e, daha yüksek değerlere sahip. Bunu örnekler Microsoft'lar, Apple'lar, e, bunun dışında arkadaşlar Amazon'lar sayılabilir. Yani böyle piyasalarda manipülasyon zor Amerikan piyasaları gibi. Çünkü öyle bir para yok dünyada. Ama daha küçük paraların döndüğü Borsa İstanbul'da manipülasyon kolay. Ee, bunu da en güzel Japon borsasından anlıyoruz. Bugün de pozitif artış geldi. Ee, kırk bin direnci var. Bu dönemlerde aşırı sert piyasa artışları beklemiyoruz. Genel olarak piyasa Amerikan başkanlığı seçimleri yaklaştığında daha hareketli bir döneme girecektir. Şimdi isterseniz önemli hisselerimizi inceleyelim. Türk Hava Yolları tarafında iki yüz altmış dokuz T L civarı gözüktü ki beklediğimiz bir şey. Dün analizini yapmıştık. iki yüz yetmiş T L bölgesi gözüktü. Artık daha sert bir yükseliş yapması zor ki aslında bugünkü artışı bile zar zor yaptı. Son an, son anda endeks yükselişe geçince Türk Hava Yolları pozitif bir seyir aldı. iki yüz yetmiş bir T L bölgesinden tepki düşüşü alma riski çok ama çok fazla. Tüpraş tarafına geçtiğimizde yüzde birlik bir artış yaptı. Burada yüz elli T L seviyesine kadar potansiyeli var. Yüksek ihtimal yüz elli T L seviyesine görüp ya aşağı yönlü ya da yatay bir seyir izleyecektir. Bunun dışında önemli hisselerimizden Miat Teknoloji'yi hızlı bir şekilde inceleyelim burada. Hissemiz arkadaşlar şu anlık pozitif bir seyir hala veriyor. otuz dokuz T L civarı gözüküp ardından yatay seyre bağlayabilir. Ardından da tekrardan düşüş yeme riski var ki aslında bugün de yükselmemesi gereken bir hisseydi. Endeks aşırı sert bir yükselişe geçince bu da otomatik olarak yükseldi. Son olarak Astor'u inceleyelim. Astor tarafında yetmiş T L civarını gördük. yetmiş bir yetmiş iki T L'yi görüp ardından tepki düşüşü yeme riski şu an Astor'da var ama o seviyeleri göreceğini teknik olarak biz tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında aslında bakmak istediğim iki tane şirket var. Başlıkta gördüğünüz son iki gündür güzel artışlar sergileyen şirketlerimiz. Biri Kafein, dört yirmi dokuzluk bir artış yaptı ki gün içerisinde doksan iki T L civarında gördü. iki gün içerisindeki artış seviyesi rekorda dokuz, toplamda yüzde beş civarında. E, kafein tarafında şu an teknik olarak güzel seviyelerdeyiz ve doksan üç T L civarlarına kadar potansiyelimiz var. Son iki günde endeksin iki katı kadar artış yapan, hatta rekorda dört katı kadar artış yapan bir şirket. Bunun dışında yine endekse göre çok çok artış yapan bir şirketimiz daha var. Çimbeton arkadaşlar. Çimbeton'da özellikle dün muazzam bir artış yaptı. Bakın görüyorsunuz burada tavandaydı. Hatta gün içerisinde bir tavan daha yaptı ama ardından tekrardan düşüş yedi. İki günde yüzde on dört bir artış geldi. Bundan daha sonrasında aşırı sert artışlar yapacağını düşünmüyorum. Özellikle üst Bollinger Band daralmaya başladı. Kaufman seviyesini gün içerisinde kırsak bile geri düşüş oldu.
Çimbeton'da evet artış güzeldi ama artık durağanlayacaktır. Çimbeton yatırımcısı alacaksanız bile en azından üç dört yıl elinizde tutmayı aklınızda bulundurun. Bunun sebebi şu. Şirketimiz ucuz çarpanlara sahip değil ama düşük ödenmiş sermayesi var. Yani daha bedelsiz falan da söz konusu değil. Hatta Borsa İstanbul'daki en düşük ödenmiş sermayeye sahip makul şirket diyebiliriz. Ya buna benzer bir iki şirket var ya, onlar aşırı yüksek fiyatlar, yani artık yüz iki yüz P D D sahipler. Bu daha makul bir şirket diyebiliriz. Yani borç oranları falan daha makul en azından. Dediğim gibi üç dört yıl elinizde tutmayı düşünüyorsanız, o riski alabiliyorsanız alabileceğiniz şirketlerden biri. Ama ben alayım bir iki ayda para kazanayım veya trade'den para kazanayım hissesi asla ama asla değil. Bunun dışında bir haberimiz daha var ki çok önemli. Artık Borsa İstanbul'da yeni bir dönem başladı arkadaşlar. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Ne dönemi bu? Üçüncü çeyrek bilanço dönemi. Aselsan'ın üçüncü çeyrek bilançosuyla dönemimizi açtık. Aselsan tarafında üçüncü çeyrek bilanço geldi. Net dönem karı geçen döneme göre artmış gözükse de bunun sebepleri aslında birinci ve ikinci çeyrek bilançoların kötü gelmesi, yoksa üçüncü çeyrek bilanço ahım şahım bir durumda gelmedi. Ee, dönem duran varlık artışı var. Toplamda varlıklar yüzde beş artmış ama bununla beraber finansal borcumuz ve net borcumuz tarafında artışlar söz konusu. Öz kaynaklarımız yüzde iki oranında artmış, iki sıfır dokuz P D D D oranına gelmiş bulunmaktayız. Açıkçası Aselsan'ın çok bir değişiklik olmadı. Sadece bu bilançonun gelmesiyle beraber hedef fiyatlar değişti. Ee, İntegral'den yüzde otuz, Garanti'den yüzde kırk yedi ki bu tahminler on iki aylık tahminler. Ak Yatırım kırk iki, yüzde, e, Yapı Kredi yüzde beş, Albatros yüzde elli beş, Ağlaç yüzde elli üç, Alnus yüzde kırk yedi, Halk yüzde elli altı, Şeker yüzde yirmi altı, Deniz yüzde elli yedi, Ziraat yüzde elli beş hedef fiyatlarını belirlediler. Genel olarak ortalamasını aldığımızda yüzde kırk civarında bir hedef fiyat tahmini söz konusu diyebiliriz. Yani genel olarak piyasalarda aşırı sert bir artış beklenmiyor. Genel olarak endeks bazında bir getiri verecek gibi duruyor. Şu an Aselsan'ın elli sekiz T L civarlarına kadar gelme ihtimali var. elli sekiz buçuğu gördükten sonra yüksek ihtimal tepki düşüşü yiyecektir. Şimdi hızlı bir şekilde haberlerimize bakalım. En çok artan sektörler sigorta, tasarruf, finansman, varlık yönetimi, dayanıklı tüketim ürünleri, emeklilik olurken en çok düşenler savunma ve ilaç sağlık oldu. Özellikle bunları toplayabilirsiniz. Bunların dışında tarım, hayvan, kağıt ve kağıt ürünleri, menkul kıymet yatırım ortaklıkları düştü ama ben burada sadece savunma ve ilaç sağlığı önerebilirim sizlere. Ee, en çok artan hisselerde Gübretaş, Vesbe, T A V ki Vesbe hala aşırı ucuz, artmadığını, mantığımın almadığı bir hisse. Tahtacılar bu hisseyi arttırmıyor ama muazzam bir şirket. T A V, Adel ve Anadolu Sigorta artarken İşmen, Anadolu Efes, Reeder, Papil ve Vak, Vak B N düştü, Vakıfbank düştü. Halka arzlarda düşüş devam ediyor. Asla ama asla hangi fiyata gelirse gelsin halka arzlara bence girmeyin. Halka arzlar mantıklı yatırımlar değil. Dediğim gibi arkadaşlar üçüncü çeyrek bilançolar gelmeye devam ettikçe ben de bunları sizin karşınıza sunacağım ki yavaş yavaş gelecektir.
İlki Aselsan oldu. Ee, bunun dışında haberlerimize baktığımızda Rtalb tarafında şirketin devam eden yatırımlar arasında yer alan Malatya fabrikasının şube açılışı tescil işlemleri taraf, e, tamamlanmış olup Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi'ne ilan edildi. Bu da Rtalb için pozitif bir haber ama buna rağmen arkadaşlar Rtalb tarafına düşüş geldi. Çünkü son günlerde fazla fiyatlanmıştı. Özellikle on beş on altı T L seviyesine bir düşüş gelirse, buradaki on yedi desteği kırılırsa Rtalb tarafında alımları sertleştirebilirsiniz. Uzun vadede bence iyi bir şirket. Kontrolmatik tarafında Irak Elektrik Bakanlığı tarafından on dört Nisan'da düzenlenen ve şirket uhdesinde kalan ihaleye ilişkin sözleşme davet yazısı geldi. Buna ek olarak trafo merkezlerinin rehabilitasyonu projesi için de şirket sözleşmeye davet edildi. İki projenin toplam sözleşme bedeli elli dokuz milyon üç yüz elli bin dolardır. Bu Kontrolmatik için gerçekten önemli bir haber ki iki seksenlik artışını da yaptı. Yani iş ilişkileri anlamında gerçekten önemli işler almaya devam ediyor. Uzun vadede yavaş yavaş toplayabilirsiniz ama asla ama asla sert girmeyin çünkü hala yüksek çarpana sahip. Yavaş yavaş uzun vadede biriktirilebilir. Bunun dışında sert alımı ben yapmam. Bankacılık tarafında Fitch'ten bir açıklama geldi. Fitch Rating, Türk bankacılık sektöründe azalan devlet müdahalesi riskinin, aslında bundan bahsediyorum. Makro ölçekli olaylar piyasalarımızda arkadaşlar pozitif etkilemesi gerekirken dünyadaki konumumuz, Türkiye'nin çünkü dünyada biliyorsunuz ki özellikle ekonomik açıdan baskıcı bir e, görünümü var. Yani Batı devletleri bizi baskıcı bir rejim olarak kabul ediyor. Son dönemlerde bu durumlar biraz daha azaldı. Ve buna rağmen borsamızın artmaması tahtacıların gücünü gösteriyor. on yedi Eylül'de yirmi dört Türk Bankası'nın on ikisinin notunu yükseltmesine neden olduğunu bildirdi. Genel olarak özel bankalar. Ama bakın buna ters olarak da Morgan Stanley bankalar için hedef fiyat değişikliğine gitti. Garantiyi yüz elli yediden yüz elli altıya çekti. İş Bankası'nı yirmi birden on beş kırka çekti. Akbank için doksan ikiden seksene, Yapı Kredi için de kırk dörtten otuz yediye çekilmiş hedef fiyat tahminlerinde bulundu. Burada Morgan Stanley ve Fitch arkadaşlar belli e, fikir ayrış, e, ayrışması içindeler. Genel olarak ama tabii ki geçen iki yılda gördüğümüz bankacılık artışları tabii ki gelmeyecek. Bunu aklınızdan çıkarın, yani garantinin bir daha altı yedi kat arttığı bir iki yılda bir devir olmayacak. Ama genel olarak endeksten fazla kazandıracağını ben hala düşünüyorum. Konut fiyat endeksi Eylül'de yüzde bir arttı. E, Merkez Bankası'na gelen açıklamaya göre Eylül ayında bir önceki aya göre yüzde bir oranında artan konut fiyat endeksi bir önceki yılın aynı ayına göre nominal olarak yüzde yirmi yedi nokta dört oranında artarken reel olarak yüzde on dört nokta yedi oranında azaldı. Yani bu şu anlık stabil ve azalış şeklinde gitse bile iki bin yirmi beşte politika faizlerinin indirime gelmesiyle beraber gayrimenkul sektörü tekrardan artışa geçecektir. Yani şu an geçmeyecek falan diyenler var da ben bunların iki bin yirmi ikide iki bin yirmi birde yayınlarını da izledim. Abi adamlar millete ev almayın düşecek düşecek dediler.
Ev alanlar zengin oldu ki gerçekten zengin oldu. Şu an kredilerini arkadaşlar, yani ben e, yakın arkadaşlarım var ya. Yani onların aileleri var, kendileri var. Ev aldılar. Diyelim ki hala bakın beş bin T L'ye beş bin T L kredi diyorlar şu an, bakın örnek değil. Bu gerçek bir olay. Evi kiraya veriyorlar on beş bin T L'ye. Yani şu an ev kendi kredisini ödüyor ve hala ceplerine on bin T L'ye kalıyor. Yani bu dönemde bazı kendini ekonomist zannedenler ve insanları böyle kandıranlar ki ben hiçbir zaman ekonomist olduğumu iddia etmedim. Ben e, sadece analiz yapmaya çalışan biriyim ama bunlar kendilerine ekonomist falan diyorlar. Böyle millete kazıkladılar ve yine diyorlar e, inşaatlar yapılmayacak, artmayacak falan. Arkadaşlar saçmalamayın. Türkiye'de dünyadaki gibi bir sistem yok. Bunun en büyük sorunu şu. O kendilerine ekonomist diyenler, bak bazıları çok saygın hocalar var yani haddimi bilirim ben. Ama her yurt dışında okuyan, okuyan insan yirmi yıl çalışmış yurt dışında, Amerika'da okumuş orada, gelmiş Türkiye'ye gayrimenkul artmayacak diyor. Kardeşim bak sen ekonomik olarak benden bin kat bilgilisin. Bunu aksini iddia etmiyorum. Ama Türkiye'nin şartları ekonomik bilgilerle, iktisadi bilgilerle ölçüşmüyor. Türkiye'nin kendi bir sosyolojik dengesi var. Ve bu da devlet çok fazla müdahale etmez. Çünkü oy kaybetmekten korkar. Dengeleri korumaya çalışır ve bununla beraber insanlar fiyatları arttırır. Yani öyle e, artırmaz falan diye kredi ver, veriliyorsa bizdeki mantık şu. Bu insan kredi çekip bu evi alabiliyorsa ben fiyatını arttırırım kardeşim. Ya böyle bir mantık var. Dünyada iktisadi sistemlerde böyle mantık olmadığının farkındayım. Ama burası dünyadaki iktisadi sistemlerden ayrılmış. Biraz daha doğu kafasıyla. Ya Bat, e, Türkiye'nin sosyolojik sistemini batı kafasıyla ölçersek hem borsada kaybederiz hem diğer yatırımlarda kaybederiz. Farklı bir sistem var Türkiye'de. O yüzden zaten bu e, Amerikalarda okumuşlar en iyi hocalar bile hata yapabiliyor. Çünkü bilimsel yaklaşıyorlar. Hata değil ama Türkiye'de işlemiyor. Ee, diğer haberlere geldiğimizde arkadaşlar Enka tarafından e, üç yüz bin lot pay alımı gerçekleşti ama yine aşırı sert bir artış olmaz. Rus-Ukrayna savaşı bitmeden Enka'da büyük artışlar göremeyiz. Dün yine arkadaşlar bir milyon lot şişe alımı geldi. Size bir yıl önce, hatta on dört ay önce yaptığım bir yorumu tekrardan yapacağım. Bakın on dört ay önce de aynı yorum yapmıştım. on dört aydır yorumum değişmedi. Bak dünyadaki en güzel hisse şişe var, şişecam. Bir analist için çok basit bir hisse. Analizimi söyleyeyim mi? elli beş T L'ye geçilmeden şişecam almayın. Tek basit analiz ya. Özel uzun vade için. Bu hisse artmıyor çünkü.
Bir gün artar. Bir gün mutlaka artar da Şubat iki bin yirmi üçten beri artmıyor. Bir gün artar. O günü bilemeyiz. Ama elli beş T L geçilmeden, yani yüzde otuz beşlik bir artış gelmeden ben Şişe Bank'ın alınmasını doğru bulmayan, Şişecam'ın alınmasını doğru bulmayan bir insanım. Analize çok kolay bir şirket. Hani yıllardan beri analizi değişmedi. Bir muazzam artış ne yaptı? Ardından sabit kalmaya devam ediyor. Bunun dışında bankacılık sektörüne geldiğimizde Akbank artmadı. Yapı Kredi endeksi arttı, Garanti düştü, İş artmadı, Vakıfbank düştü. Yani gerçekten BIST otuzda bankacılık sektörü dışında muazzam bir artış vardı. Yani burada Yapı Kredi dışında neredeyse hiçbir şirket e, e, endeksten fazla artmadı. Hepsi endeksin altında kaldı. Endeksi aşağı çekmeye çalıştılar. Ona rağmen bir sıfır sekizlik bir artış gördü. Burada da BIST otuzun diğer şirketlerinin gücünü gördük. Aracı kurumlara baktığımızda aslında piyasanın yükselmesinin sebebi bu arkadaşlar. Ee, piyasada saat dört civarında Bank of America'nın bir nokta dört milyar T L civarında bir satışı vardı. Kapanışta sekiz yüz elli yedi milyon T L artıya geçti. Yani toplamda iki nokta iki milyar T L pozitif tarafa para geçti. iki nokta iki milyar T L muazzam bir para. Ve bu da piyasayı pozitifleştirdi. O yüzden diyorum ben, alışlarda, trade'lerde şu B O F A'yı takip edin. Biyop işlemlerde B O F A'yı takip edin. Ya bu kadar basit, kendinizi çok yormayın. B O F A ne yapıyorsa trade tarafında da Viop tarafında da şu an onu izleyin. B O F A ile zıtlaşmanın bir manası yok. Bakın tek başına piyasayı eksi bire sürdü gün içerisinde. Burada arkadaşlar piyasa sekiz bin yedi yüz yetmiş sekizleri gördü. Tek başına artı bire çıkar. Tek başına, başka kimsenin müdahalesi yoktu. O yüzden Bank of America ne yaparsa onu izleyeceğiz. Başka da bir yolumuz yok. Biz bu kadar aciz miyiz yatırımcı olarak dersen, evet bu kadar aciziz. Te-, yani bu yani. Aciz miyiz sorusunun cevabı biz bu kadar aciziz şu anda arkadaşlar. Yani o küçük yatırımcı borsaya dönmeden, fonlar tekrardan para bulup güçlenmeden Bank of America'nın etkisinden kurtulamayız. O faizlerin düşüp mevduat tarafındaki küçük yatırımcının tekrardan borsaya kayması lazım ki Bank of America'nın gücü biraz Yapı Kredi, İş Yatırım ve Ak Yatırım gibi belli yatırım kuruluşları tarafından kırılsın. Kırıldığını gördük mü? Gördük. iki bin yirmi üçte ve iki bin yirmi ikide böyle dönemler oldu aslında. Belli oranda Bank of America'nın gücünün kırıldığı. Orada çünkü küçük yatırımcı fonlar dedi ki al benim param, kullan, Bank of America ile savaş dedi resmen. Savaştılar, kazandılar. Ama küçük yatırım çıkarsa bankalarında bir gücü kalmaz ve Bank of America piyasayı ele geçirir. Sen bunun dışında satış da yoktu. Genel olarak piyasa yükseldi. Ereğli tarafında Türk Hava Yolları, Tüpraş tarafında alışlar oldu ki Türk Hava Yolları'nı artıya çekti tek başına. Ereğli tarafında üç yüz elli sekiz milyonluk bir artış olsa bile sadece yüzde iki yükseltebildi, daha fazla yükseltemedi. Burada da önce elli sonra elli beş T L direnci var. Satış tarafında ise Koç Holding ve Garanti satmasına rağmen Garanti düştü ama Koç Holding'de çok büyük bir düşüş görmedik. sıfır nokta dokuz artı seviyelerinde diyebiliriz.
Genel olarak piyasaların yorumu buydu arkadaşlar. Genel olarak piyasalardaki durum bu. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız ve her gün bu seriyi takip etmeniz. Ben e, dediğim gibi ya hisse analizlerle ya bu serilerle her gün sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Ayrıca bana destek vermek ve daha fazla içerik için katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.